Değerli takipçilerim, değerli izleyenler ve fiziksel değişim sürecimiz artık başlıyor. Ana amacımız yağ yakımı ve bununla beraber kas kütlemizi artırmaya çalışacağımız bir süreç olacak. Konu yağ yakımı ise birazcık detaylara hakim olmamız gerekiyor. Ve ben de sizlere birkaç madde oluşturduğum bu süreçte uygulayacağımız adımları sizlere sıralamak istedim. Öncelikle bol adım atacağımız bir sürece giriyoruz. Eğer akıllı bir saat kullanıyorsanız günde 7000 adım atmak, minimum 7000 adım atmak bizim için etkili olacaktır. Eğer akıllı bir saat kullanmıyorsanız da gün içerisinde aktifseniz, hareket ediyorsanız bu da bizim için yeterlidir. Ama daha hareketsiz, ev içerisinde zaman geçiren, özellikle daha orta yaş üstü bireyler, emekli insanlar eğer hareketsizlerse tavsiyem biraz daha çıkıp gün içerisinde sabah aç karnına olabilir, akşam yemeğinden sonra olabilir ya da gün içerisinde ne zaman dilerseniz adım atmanızı isteyeceğim. İkinci sırada bol su içmek. Bol su içmek yağ yakımının en önemli unsurlarından bir tanesi. Yani az su içmek çok tehlikeli. Hem yaşamsal fonksiyonlarımız için hem de yağ yakımı için büyük bir tehlike oluşturmakta. O yüzden gün içerisinde en az 2,5-3 litre su içmemiz gerekiyor. Size tavsiyem su içtiğiniz miktarı artırmanız düzenli olarak. Özellikle çay, kahve, kafeinli gıdaları çok tüketiyorsanız suyu daha fazla içmeniz gerekiyor. Üçüncü sırada direnç ve ağırlık egzersizi. Zaten ana amaçlarımızdan bir tanesi bu olacak. Zaten birlikte güzel bir antrenman serisi oluşturacağız ve ben de bunları sizlere gün gün haftalık bazda planlamaya ve sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dördüncü sırada kardiyo. Adım atmanın kardiyodan farkı ne derseniz, buradaki amacımız nabzı belli bir ritmin üstüne çıkarıp vücudu yağ yakımına sokabilmek. Bu yüzden HIIT kardiyo, yani dediğimiz belirli aralıklarda ritmi artırarak koşu bandı ya da bisiklet olabilir ya da dışarı çıktığınızda daha hızlı adımlar atarak belli periyotlarda daha hareketli, belli periyotlarda daha sakin yürüyüş yapmanız bu gün içerisinde yarım saat bunun için yeterli olacaktır. Ve en önemli unsur, yağ yakımının en önemli unsuru beslenme arkadaşlar. Çok iyi bir beslenme planı yapılması gerekiyor. Öncelikle bir kalori açığı yaratılması gerekiyor beslenmede. Kalori açığı yaratabilmek herkesin metabolizmasına göre değiştiği için o yüzden bu planlamayı sizlerden kendiniz yapmanızı isteyeceğim. Eğer bu zamana kadar bir spor geçmişiniz yoksa, Doğal olarak belli bir kas kütlesinin altındasınız demektir. Bu yüzden bazal metabolizmanız yavaştır ve bu yüzden düşük bir kaloriyle başlayıp kas kütlesi arttıkça daha kalorinin arttığı bir beslenme planına geçiş yapılması gerekiyor. Daha kaslı bireylerin bazal metabolizması daha hızlı olacağı için daha yüksek kalorilere ihtiyacı var demektir. Kaloriye ihtiyacımız var ve kalorinin nereden geldiği bizim için çok önemli. Yani uyguladığımız beslenme modelinde hiçbir zaman kalori saymayacağız ama kalorinin nereden geldiği bizim için en önemli unsur olacak. Kalorinin kaynağında 3 tane aslında makromuz var. Protein, karbonhidrat ve yağlar. Bizim için en önemli unsur protein olacak arkadaşlar. Protein bir amino asit sentezi oluşturabilmek için bir beslenmenin vazgeçilmezi. Aslında hayvansal proteinler vücudumuzun en temel gereksinim duyduğu besin kaynağı. Bu yüzden protein ağırlıklı bir beslenme metodu uygulayacağız. Karbonhidrat konusunda karbonhidratlar kaynağının yağ yakımında özellikle düşük olması gerekiyor. Yani minimumda aslında hesap edersek 50-100 gram karbonhidrat bizim için yağ yakımı sürecinde yeterli bir miktar olacak. Bu 50-100 gram karbonhidratı nereden alabiliriz diye soracak olursanız daha lifli karbonhidratlar, buna meyveler olabilir. Lifli olarak işte esmer pirinç olabilir, basmati olabilir ama benim size önerim genel olarak meyvelerden faydalanmanız. Özellikle koyu renkli meyveler, işte elmadır, yaban mersinidir gibi meyveleri proteininizin yanına ekleyerek bir karbonhidrat kaynağı oluşturabilirsiniz. Ve yağlar sindirim için tok tutması açısından yağlar çok önemli. Hormon dengesini sağlayabilmek adına. O yüzden gün içerisinde total olarak minimum 50-60 gram yağ almaya özen göstereceğiz. Arkadaşlar yağ almazsak hiçbir zaman proteinler tek başına bizi tok tutmaya yeterli olmayacak ve aynı zamanda sindirim konusunda zorluk yaşayabiliriz. Bu yüzden yağ kaynaklarımız neler olabilir? Zeytinyağı en önemli. Her öğününüzde zeytinyağını soğuk bir şekilde ekleyebilirsiniz. Size tavsiyem zeytinyağını yakmayın. Eğer pişirmek için kullanmak istiyorsanız işte yumurta olur, pilav olur. Hani bunları yaparken ya da kızartma yaparken zeytinyağı yerine tereyağı ya da Hindistan cevizi yağını tercih etmeniz. Çünkü yüksek ısılarda yapısı bozulmamaktadır. Zeytinyağını soğuk olarak salatanıza, öğünlerinizin üstüne eklemeniz. Protein, karbonhidrat, yağ dedikten sonra tabii mineral alımı bizim için çok önemli. Mineral ve lif.
Aslında lifi yine meyvelerden almış olacağız. Mineral kaynağımız arkadaşlar yeşil renkli sebzeler olacak. Yeşil renk bizim için çok önemli. Hem ödem atmak açısından hem de sahip oldukları lifler ve vitaminler açısından vücudumuz için oldukça değerli. Aynı zamanda yüksek antioksidan ve C vitamini kaynağı olacağı için maydanoz, atom, dereotu, aklınıza gelebilecek tüm yeşil sebzeleri öğünlerinize eklemenizi size tavsiye ediyorum. Beslenme metodu uygularken gün içerisinde yapacağımız 2 maksimum 3 öğün olacak. Uyandınız, size tavsiyem ilk iş kahvaltı yapmak yerine tuzlu ve limonlu bir su içmeniz arkadaşlar. Tuzdan korkmayın. Size tavsiyem beslenmenizden şekeri çıkarın ama tuzdan asla korkmayın. Gün içerisinde 10 grama kadar hatta 15 grama kadar tuz tüketmeniz hiçbir tehlike yaratmamaktadır. Ta ki yeterince su içiyorsanız vücut ödem atma sürecine girecektir. Çok su ve çok tuz ödem atar, bilginiz olsun. Ama asla beslenmenize bu süreçte şeker eklememenizi tavsiye ederim. Uyandınız, tuzlu ve limonlu suyunuzu içtiniz. Ardından siyah bir kahve içebilirsiniz. Süt ve şeker olmadan. Zaten bu süreç 1-2 saatlik bir süreç olacak. Ardından ilk öğünüzü yiyebilirsiniz. Nedense tavsiye ediyorum ilk öğünüzü 2-3 saat geciktirmenizi. Çünkü hem bu süreçte vücudunuz uyandıktan sonra sindirim süreci etkili bir süreç olacak. Aynı zamanda sizin gün içerisinde daha az yemenizi sağlayacak. Aslında vücut kaçta yediğini, saat kaçta yemek yediğini hesap etmez. Gün içerisinde alınan toplam kaloriyi hesaplar. Ama bizim burada amacımız yağ yakımı olacağı için vücuda daha az ve daha sağlıklı besinleri doğru zamanda ekleyerek güzel bir şekilde ve tok bir şekilde ilerleyebilmek. Bir ilk öğünümüz kahvaltıda ne kadar geç yaparsak o kadar etkili olacağını söylemiştik. Ne yiyebiliriz? Arkadaşlar size tavsiyem yumurta. Bir yumurta yiyorsanız 2 yiyin. 2 yiyorsanız 3 yiyin ama yumurta sayısını artırabilirsiniz. Yani tam yumurta yiyin. Yumurtayı beyazından sarısından ayırmayın. Yumurtanın yanında zeytin yiyebilirsiniz. Yeşillik tüketebilirsiniz. Meyve ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bir tabak oluşturabilirsiniz. Yani sabah kahvaltı tabağınızı şöyle düşünürsek 1, 2, 3 yumurta ekledim. Zeytin ekledim. Yeşillik ekledim.
Ve birazcık da meyve ekledim. İşte bir elma, yarım muz gibi bir tabak oluşturabilirsiniz. Hem sizi tok tutacaktır hem de gerekli olan bütün makro besinleri bir öğünde almış olacaksınız. Kahvaltıyı hallettikten sonra 2-3 saat acıkacağınızı düşünmüyorum zaten. Yumurta sahip olduğu protein ve yağlar açısından sizi uzun süre tok tutacaktır. Bu süreçte eğer spor yapabilirseniz ikinci öğüne kadar size tavsiyem spordan sonra nasıl bir tabak oluşturabilirsiniz? Biraz ona da değinelim. Bir protein kaynağına her zaman ihtiyacımız var arkadaşlar. Protein. Ne kadar protein yiyeceğinizi şöyle söyleyebilirim. Yani bir avuç, yani yaklaşık 100 pişmiş 100-150 gram arası bir miktar olacaktır. Yani ortalama 30-40 gram protein içerecektir ve yeterli olacaktır. Protein konusunda size kırmızı et ya da tavuk şarttır demiyorum. Sizin zevkinize ve maddi durumunuza göre tercih etmenizi istiyorum. Yani en ulaşılabilir ve en hesaplı olan burada tavuk göğsü olacaktır. Hem düşük yağlı hem de yüksek proteinli. Ben yaklaşık 17 yıldır tavuk yiyorum. Hiçbir zararını görmedim. Siz de yiyebilirsiniz. Eğer ön yargılıysanız ton balığı yiyebilirsiniz, balık yiyebilirsiniz, kırmızı et, dediğim gibi bütçenize ve damak zevkinize göre proteinleri çeşitlendirebilirsiniz. Ama protein tercih ederken protein kaynağının yağsız olması oldukça önemli. Hayvansal yağlardan korkmamız gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor ama uygulayacağımız beslenme biçiminde yağ kaynaklarının daha hayvansal yağlar yerine zeytinyağı gibi daha bitkisel olması bizim için, bizim sindirimimiz açısından daha iyi olacaktır. Çünkü yağ yakımındaki bir diğer unsur tokluk ve aynı zamanda sindirim. Sindirim sistemimiz ne kadar rahat olursa o kadar etkili bir süreç geçiririz. Protein dedik. Yanına bir yağ kaynağı, zeytinyağı dedik. Yeşillik, yeşil bir salata olabilir. Brokoli olabilir. Tok tutar. Kabak olabilir. Benim en çok tercih ettiklerimi sıralıyorum sizlere. Yani yeşil bir salata hazırlayıp üzerine zeytinyağı döküp yanına biraz tavuk göğsü ekleyerek çok güzel bir öğün hazırlayabilirsiniz. Çok yeşillik tercih etmiyorsunuz eğer. Mesela ben yeşillik tüketemiyorum. Sindirimle ilgili sıkıntı yaşadığım için genelde fırında kabak pişirmeyi ya da brokoli haşlamayı Kendim için uygun görüyorum. Bir yağ kaynağı ekledik. Bunun yanına karbonhidrat kaynağı olarak spor yaptıysanız eğer esmer pirinçten yaklaşık 50 gram kadar az bir miktarda pirinç pişirebilirsiniz. Pirinci nasıl pişireceğim diye soruyorsunuz. Yani ben çok az tereyağı koyup haşlayarak biraz tuz atarak pişirmeye çalışıyorum. Gayet de lezzetli oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Haşlama gibi lezzetsiz ve sürdürülebilir olmayan bir metoda bence gerek yok. Çünkü amaçlarımızdan bir tanesi de sürdürülebilir olması. Bu yüzden birazcık da damak zevkinize hitap ediyor olması gerekiyor. Yani sevmediğiniz bir şeyi yiyemezsiniz arkadaşlar. Bu çok net. Yani bu keza tavuk ya da et pişirirken de hani mesela ben tavuğumu marine etmeden yiyemem. Yani nasıl marine ediyorum? Biraz zeytinyağı, tuz, baharat gibi. Yani sevdiğiniz baharatlar ekleyip biraz zeytinyağı döküp biraz soya sosu ekleyerek böyle biraz bekletirseniz yumuşayacaktır. Pişirirken de daha lezzetli ve içi sulu güzel bir tavuk pişirebilirsiniz. Yani haşlama yapmanıza gerek yok. Tatsız tuzsuz çok az yağda kızartmanıza da gerek yok. Yani bunu fırına atıp söylemiş olduğum gibi soslayıp fırına atabilirsiniz. Ya da tavada da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış pişirme tarzı damak zevkinize göre. Burada güzel bir öğün hazırladık. Yani bu öğünü yaklaşık 3-4 gibi yediğimizi düşünürsek. Akşam eğer acıkırsanız yine benzer bir tabak yiyebilirsiniz. Protein ve yeşillikle beraber. Eğer akşam da et yemek istemiyorum derseniz protein tozunuz varsa protein tozu kullanabilirsiniz. Eğer protein tozunuz yoksa sizin için şöyle bir tarif oluşturabilirim. Birazcık lor peyniri, içerisine yarım muz, biraz tarçın, biraz da süzme yoğurt katarak suyla karıştırıp az suyla blenderda geçirirseniz yüksek proteinli protein tozuna yakın bir karışım elde edebiliriz. Bizim beslenmemizde aslında süt ürünü yok ama akşamları değişik bir şey içmek isterseniz size bunu tavsiye edebilirim. Akşamları ceviz, badem gibi sağlıklı yağları tüketebilirsiniz. Sizi uzun süre tok tutacaktır. Ne kadar yiyeceksiniz? Ufak bir kase, bir avuç kadar çiğ badem, ceviz, kaju tüketebilirsiniz. Sıkıntı yaratmayacaktır. Yani 1, 2, demin söylemiş olduğum gibi biraz kuru yemiş. O shake'i de hazırlayabilirsiniz. Yüksek proteinli olacaktır. Protein tozuna bir alternatif olacaktır. Yüksek makrolara sahiptir. Yani lor peyniri güzel bir protein değerine sahiptir. Yaklaşık olarak yani böyle bir shake hazırlasanız lor peyniri, yarım muz, İçerisine biraz ceviz de ilave ederseniz daha yüksek proteine sahip olacaktır. Karıştırdığınızda yaklaşık 20-30 gram protein alırsınız. Bu da bizim için yeterli miktar olacaktır. Makro hesabı zaten makro hesabından bahsettik. Yani makro hesabı demek gün içerisinde ne kadar protein, karbonhidrat ve yağ alacağınız. Zaten 3 yumurta, işte 100 gram tavuk yediniz. Burada biraz kuru yemiş, yanına shake hazırlarsınız. Toplam olarak 30, 60, 60, 80, 80-100 gram arası protein bizim için başlangıç sürecinde yeterli bir miktar olacaktır. Karbonhidrat miktarını söyledim, 50-100 gram, yağ miktarını söyledik. Makrolarımız bu şekilde ve kesinlikle evde pişireceğiz arkadaşlar yemeklerimizi ve dışarı çıkıyorsak yanımıza taşıyacağız. Yani dışarıdan beslenerek vücudumuzu forma sokamayız. Çünkü dışarıda nasıl pişirildiğini bilmiyoruz. Yani dışarıda et ya da tavuk yeseniz bile bunun hangi yağda nasıl pişirildiğini bilmiyoruz. Özellikle de hani et tavuk dışında da diğer konularda, hani diğer beslenme araçlarında da aynısı geçerli. Yani pizza, hamburger yiyerek yağ yakamayız. O yüzden kendimiz pişireceğiz. Yüksek proteinli olacak ve bu şekilde gün içi tamamlamış olacağız 3 öğünle. 2 öğünde yapabilirsiniz. Size kalmış. Yani çok açlık yaşamazsanız günü 2 öğünle de tamamlayabilirsiniz. Bir öğüne çok tasvip etmiyorum. 2 öğün gayet yeterli olacaktır. Hem kas kaybı yaşamamak adına hem de çok fazla açlık yaşamamak adına bu şekilde bir süreç oluşturabiliriz. Ama şunu unutmayın ki yağ yakımı demek arkadaşlar açlık demek. Aç kalmadan yağ yakamayız. O yüzden birazcık aç kalmamız gerekiyor. Açlıkla nasıl mücadele edebiliriz? Bol su içmek. Gün içerisinde 1, 2, 3 fincana kadar siyah kahve içebilirsiniz. Açlığınızı bastırmakta yardımcı olacaktır. Bol yeşillik tüketeceğiz. Lif alacağız. Tok tutacak. Ama aç kalacağız ve yağ yakacağız. Egzersiz yapacağız. Yağ yakımını daha da artıracağız. Kas inşa edeceğiz birlikte ve başarılı sonuçlar elde edeceğiz. Görüşmek dileğiyle antrenman serisine şimdilik başlıyoruz.